Selamünaleyküm arkadaşlar. 1.9 Turbo Volkswagen Caddy. Ön teker bilyaları, ön amortisör, üst bilyaları değişecek. Yağ ve triger bakımları yapılacak. Genel kontrol geri vitesten atıyormuş. Ön düzen demiş. Zaten ön düzende burada yazmışlar. Şimdi öncelikle bu göğsü falan sökeceğiz. Çünkü amortisörler sökülecek. Bilyaları değişecek. Devamında sırayla paralel bir şekilde trigeri ve amortisörleri ve taşıyıcı bilyalarını, aks bilyalarını sökeceğiz. Değiştirmeye göndereceğiz. Videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Karanlık ya. Ben buraya bir ışık bulayım. Ters tutturulmuş cıvata. Şuraya ters tutturmuşlar. Yalama olmuş. Diş açacağız. Bunu da aşağıya düşürmüşler. Ve su giderleri her zamanki gibi dolu. Onu da temizleyeceğiz. Burayı açmış olduk. Direksiyon hidrolik haznesinin hortumunu çıkarmadık. Şöyle geriye aldık. Bunlar da aynı şekilde hiçbir hortum çıkarmadık. Açacağız, sökeceğiz, pırıl pırıl temizleyeceğiz ve devam. Bu araçta kafamda en büyük soru işareti uyandıran geri vitesten atma olayı. İnşallah ayardandır ve ayarla kurtarırız. Bu araca ön aks bilyalarını yazmışlar. Bakıyorum buradan bilye yeni. Bu pore ile beraber geliyor. 4 tane cıvatayla takılıyor. Bilyası yeni. Fakat şuradan amortisörü tutarak çevirdiğimiz zaman şöyle uğultuyor. Sesi geliyor. Umarım kamerada duyuluyordur. Bariz uğulduyor. Bu da demek oluyor ki ya takarken bir hata yaptılar çünkü şu kafaları falan ezik, ya da kalitesiz bir parça kullandılar. Bakacağız. Güzelce oturtur. Bakalım gevşetebilecek mi? Hadi bakalım. Ramazan Erol. İşte bu be. İşte bu be. Gençlik işte bu. Gençlik işte bu. Tamam. Vidanın birisi 16'lık orijinal. İkincisi şöyle. Altına somun da koymuşlar. Neden koydularsa sökeceğiz, bakacağız. Enteresan. Motor kulağının vidaları.
Diş olarak da yanlış diş olduğu için sıyırmış. Yani sıkmamış bile. Çünkü bu metrik diş olması gereken 1,5 diş. Yani şu ikisinin arasındaki fark. Bu kalın diş 1,5, bu metrik. Motorumuzu alttan besledik. Lastik takoz koymayı unutmuyoruz. Vantilatör kayışı gergimizin iki tane cıvatası var. Söküp alıyoruz. Bilyamızda ötme ve gergimizde herhangi bir kaçıklık yok. Yani kullanacağız yine. Borusunu çıkardığımız yakıt borularının uçlarına sarı tapa takıyoruz. Ki temizlik esnasında içine pislik kübür kaçmasın. 1.6 TDI ve 2.0 TDI'ların sente aparatı buna olmadığı için bunun kendi özel sente aparatı var arkadaşlar. Şu olmama sebebini de açıklayacağım şimdi. İşareti denk gelmiyor. Yani 1.6'da şu işaret şurada bir yerde. Bizimkinde de tam olarak burada. Üst aparatımızı taktık yerine. Sorun yok. Fakat altta işaret gördüğünüz gibi yerinde. Şurada. Fakat aparatımız oturmuyor çünkü bir diş kaçık. Şöyle. Oradaki kanala oturması gerekiyor. Oturmuyor. Neden? Çünkü kaçık. Nasıl yerini alacağız onu göreceğiz şimdi.
Yani sökmeden önce öncelikle senteyi yerine almamız gerekiyor. Aşağıya şimdi yerine getireceğiz. Şöyle oturtturduk. Ve burası da tam yerine geldi. Şimdi sentedeyken sökeceğiz. Öyle bir güçle abanıyorum ki devir daima çıkmıyor. Sebebi basmışlar çekomastiği. Oysa ne gerek var ki? Evet, bütün gücümle asılıyorum levyeyle. Yok diyor, ben çıkmayacağım diyor. Beni zamanında yapıştırdınız buraya diyor. Burayı açtık ve bizi böyle bir sürpriz karşıladı. Pas var burada. Şu tapa var yukarıda silindir kapağında. O tapa daha önce çürümüş ve yapmışlar. Ama kapağın her tarafı kırık çatlak. Tehlike arz etmesin diye bulabilirsek eğer kapağı değiştireceğiz. İç kapak.
Beceremedin mi?
Evet.
Ha,
J11 antifriz konmuş. Çıktı abi, zor da olsa.
yani araya ne maket bıçağı girer ne jilet girer. Orada çıkmayınca ne oluyor adam şimdi?
Olmaz abi. Çıkmayınca ne oluyor? Kırıyorum bir tarafları, çıkartıyor.
Yani silikon şeyi çok mahsus çok feci tutuyor yani.
Aynen öyle. Ya camı, şu ön camı o tutuyor işte, hesabını sen yap.
Evet. Tabii. Tabii. Bir de o da çürümüştür kesin. Ha, baksana. Normalde pırıl pırıl olması lazım onun.
Ya antifriz olmayınca böyle olacak tabii ki.
Tabii.
Bir de antifrize su katılırsa, normal çeşme suyu, saf su değil de bu hale alıyor.
Tabii.
Sen istediğin kadar antifriz koy.
Sonradan da koy fark et.
Çeşme suyu koyarsan durum bu.
Tabii.
Söylediğim gibi daha öncesinde bilyaları çürütmüş su.
İyi, ben gidiyorum. Sana kolay gelsin.
Tamam abi, görüşürüz. Bu görmüş olduğunuz pas pislikte şu tapayı değiştirmişler daha önce. Ama temizlememişler. Tornada tapa yapılıp çakılmış. Herhangi bir su kaçağı gözükmüyor tapadan. Sadece eski kir kalmış. Onları temizleyeceğiz. Mümkün olduğu kadar temizledim. Şimdi kırık olan plastik parçayı aramaya gitti arkadaşlar. Bulurlarsa eğer onda yeni takacağız. Kapağımız sapasağlam geldi. Kırığı döküğü herhangi bir şeysi yok. Temizleyeceğiz. Takacağız. Devir daimimizin oturduğu yeri pırıl pırıl zımparaladık, temizledik. Çekomastik kullanmayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda kapağın şurada da bir cıvatası var. Oradaki bağlantısı da kırık. Şimdi onu da sökeceğiz. Yeni aldığımız kapakta bu bağlantı sağlam olduğu için onu da kullanacağız ki sallanarak, titreşim yaparak kırılma yapmasın tekrardan. Evet, burada katalizatör olduğu için koruma sacı konmuş. BJB'de normalde bu yok. Ama BLS'de dediğim gibi bu tarz farklılıklar var. Donanım olarak farklı bir motor olduğu için böyle farklılıklar, ufak tefek şeyler çıkabiliyor. Evet. Eski parça aşağıya düştü. Zaten bize de lazım değil eski parça.
Osman bir bağırsın arada da değişimi bitirdin ya.
Osman normal indiriyordu ya lifti.
Ne diyor normal?
İkisine bir yüklendiniz, ondan oldu. Arkadaşlar bu saplamaların yenisi var. Setin içinde yine markada. Onun için yenisiyle değiştireceğim. Çünkü durumu biraz berbat görünüyor.
Bu adam bir de bu dükkana gelince beni sikiyor.
İki somunu kontrollayıp sıkıyoruz arkadaşlar. Bu ucu çok hassas. Bilginiz olsun.